Merhaba. Bugün Kuş Cenneti serimizin altıncı bölümündeyiz. Adım adım sahili temizlediğimizi artık net bir şekilde görüyoruz. Hedefimize henüz tam ulaşmadık ama çok az kaldı. Her bölümde biraz daha ilerlediğimizi görmek bize güç veriyor. Son videolarımıza sizlerden gelen geri dönüşler gerçekten çok güzeldi. Destek olan, yorum yazan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda farklı bir adım atıyoruz. Çöp atmayınız tabelaları yaptırdık ve onları sahil boyunca sabitlemeye çalışacağız. Belki videolarımızı görmeyenler bile bu tabelaları okuduktan sonra çöplerini yere atmaz. Küçük bir hatırlatma bile büyük fark yaratabilir. Bugün bu küçük alanı da temizledik. Umarız ortaya çıkan sonuç sizi de bizim kadar mutlu etmiştir. Kuş cennetini ve genel olarak İzmir'i elimizden geldiğince güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Doğaya sahip çıkmayı unutmayın.